Of Kubilay ya. Of daral biraz, çekim yapamıyorum ya.
Ay çok şişmanladı değil mi?
Hayda! Nereden çıkartıyorsunuz canım? Sıcaktan biraz genleşmişimdir belki o kadar. Abartmayın lütfen.
Ya arkadaşlar onu demiyorum. Tıkış tıkış çalışamıyorum. Çalışamıyorum ya.
Çalışamıyorum mu? En sevmediğim laf. Ne demek çalışamıyorum? Herkes çalışacak arkadaşlar. Niye çalışamıyorsun Cem?
Odam yok Saadettin Bey. Acaba diyorum böyle küçük obje çekimleri için küçük bir ücret karşılığında böyle bir stüdyo kiralayabilir miyiz?
Ücret ücrettir. Ücretin büyüğü küçüğü olmaz. Ve biliyorsunuz ben ücret sevmem.
Anladım. Peki ne yapalım? Ne yapalım Saadettin Bey?
Bu Burhan gelmedi mi yine?
Yok gelmedi o şimdi kahvaltısını edip Türk kahvesini içip Makbule'ye fal baktırmadan hayatta gelmez.
Öyle mi? O şansını kaybetti o zaman. Cem, topla eşyalarını, Burhan odasına geçiyorsun. Çekimlerini orada yaparsın.
Ee, Saadettin amca, meraktan soruyorum. Yani üzüntüden değil ama Burhan'a ne olacak?
Ona şuraya şöyle küçük bir masayla sandalye ayarlarız. Ben göndertirim şimdi. Hadi çalışın, çalışın, çalışın.
Ne bu ya? Bir Nisan mı? Yok, geçti. yirmi üç Nisan mı acaba? Çocuk gazeteci mi alacak buraya? Ne ya bu? Bakayım yirmi üç Nisan da geçti. Allah Allah. Ne ya bu? Benim özel odamı Cem'e verdiler. Bana bu bura, burası, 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 burası mı kaldı bana ya? Ne demek şimdi bu?
Ee, Saadettin amcanın son talimatı bu Burhan.
Ya koskoca idari müdürü burada mı oturacak ya? Bu Saadettin bunu ya mı? Bu ne lan bu?
E, Burhan Bey bence gayet güzel işte. Bundan sonra burada çalışacaksınız. Böyle daha derli toplu, şirin bence.
Nasıl yani? Bütün gün, bütün gün evde senin o Nemrut ukala suratını çekeceğim. Bir de gelip burada çekeceğim. Şu manzaraya bak. Koskoca bir burun.
Terbiyesizleşmeyin Burhan Bey ya.
Tanrıverdi gerizekalısının bile bir çay ocağı var ya. Ben bu anaokulu masasında ne yapacağım acaba?
Oyun hamuruyla oynarsın abi.
Ne?
Ya işte mevsimleri öğrenirsin, efendim söyleyeyim bayramları öğrenirsin, sonra cinayet romanları okursun. <laughs> İşte bize sana sene sonunda kırmızı kurdele takarız. <laughs>
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan? Vallahi sana bıçağı sokarım, vallahi bağırsaklarını ortalığa dökerim senin ha. Ağzını burnunu dağıtırım. Özel alanın var diye bana hava mı atıyorsun lan? Seni özel alanından atarım, kamusal alana tepetaklak gidersin. Pis lan!
Bırak lan kolumu, Allah Allah ya. Ya nikotin bandı var, dokunma.
Pis bağımlı. Gerizekalı pis bağımlı. Sigara yasak lan. Hükümet değil, duymuyor musun? Yasak lan her yerde. Git açık alanda iç. Gerizekalı. Pis bağımlı.
Lan bırakmaya çalışıyorsun zaten, Allah Allah. Zaten sinirim tepemde sana da... Adam kolum acıdı.
Hah işte. İşte adalet. İşte adalet. İşte Uğur Dündar. Bu ne ya? Bu masa sandalye ne ya? Pigme miyim ben arkadaşlar ya? Bunca yıllık hizmet, hizmet aşkı, sadakat. Bütün bunların karşılığı, ödülü bu mu ya? Teessüf ederim.
İyice hamlamışız ya. Hiç spor falan da yapmıyoruz tabii.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.